Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Son zamanlarda en çok oynadığım oyundayım. yetmiş binlik bir yükleme yaptım. Dünkü kayıptan sonra, pazar günkü kayıptan sonra yetmiş binlik kasayla intikam almak için bugün haftaya güzel bir başlangıç yapmak için yüklemeyi yaptım, oyunu açtım, turboyu açarak beraber başlayalım arkadaşlar. Hatta şöyle üç yüz elliye getireyim. Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaştım. Biliyorsunuz ben büyük yüklemeler yaptığım için oynadığım yerin güvenli olmasına, yatırım çekiminin hızlı olmasına dikkat ediyorum. Bu tip şeylere dikkat ediyorum. Merak eden arkadaşlarım için de yorumlar kısmında paylaşıyorum. Hatta yatırım hediyeleri, yatırım şartsız hediyeler, bunları da soranlar için paylaştım orada. Buradan tek tek anlatmaya gerek yok. Oyuna konsantre ol- olalım, odaklanalım. Sağlam bir vurgunla dönelim bugün. Dün pazar günü gerçekten kötü bir kayıp yaşamıştık. Güzel bir ara ödeme geldi. Bugün sağlam bir vurgunla dünkü kaybı da kapatalım. Hadi oğlum. Boş geçme aslanım. İndir artık. İndir şu scatter'ları, bonusları ver. Oyuna al bizi. Veya böyle sağlam büyük bir ara ödeme henüz alamadık. yetmiş binlik kasa şu an altmış bine kadar geriledi. Gerilemeye de devam ediyor. Hadi be oğlum. üç scatter geldi sonunda. altmış bin yedi yüzden üç yüz ellilik betten oyundayız, gönder gelsin. Gönder gelsin oğlum. Hadi güzel bir başlangıç yapalım. Güzel bir başlangıç yapalım. Şöyle ilk spinlerde resimleri vermen lazım. Henüz bir resim falan düşüremedik lan. Bunlar boş geçmez oğlum lan. <clears throat> Bunlar boş geçmez ve son dört spin. Verdiği balıklara bak, kaçanlara bak, verdiğine bak. Orospu evladısın lan sen. Orospu çocuğusun lan sen. Olamaz ya böyle bir şey. Abi kaçanlara bak, şu an aldıklarımıza bak. Başlar başlamaz sinir etti beni ama şu an yollamaya da devam ediyor. on bin beş yüz tek spinden burası güzel oldu işte. Burası güzel oldu, son spin. Bir resim daha düşerse işte o zaman telafi edersin aslanım benim. Aslanım benim. Son dört spin yaptı yapacağını. yirmi bin koyduk kasaya, artı on aldık, çarpı iki ile devam diyeceğiz şimdi. Gönder oğlum. Gönder aslanım, şu an seksen bini geçtik. yüz bine getirelim şu kasayı. Çarpı iki. Hadi be. Lan bu balık ne oğlum lan? Bu balık ne lan? Amına koyayım ya. Devam. Moral bozmaya gerek yok. Şu an gayet buradan güzel bir şeyler aldık. Devamı da gelebilir. <clears throat> Gelmesini bekliyoruz. Of. Şu balıklara bak. Lan düş artık şu resimlerini oğlum. üç tane spin kaldı. Son iki spin. Lan bir tane sağlam balıkların olduğu yere bir resim düşeceksin hepsi lan. Olmadı. Çarpı ikiden yüzümüzü güldürmedi. Beti bozmuyorum. Devam. Kasa seksen bini geçti. Zorlamaya devam edeceğim. Bu arada kanalıma yeni gelen kardeşlerime de arkadaşlarıma da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olup videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şöyle bir tık yükselteceğim. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu olumsuz her şeyi konuşuyoruz. Veya bir sorununuz olduğu zaman yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Hatta bana Skype üzerinden de ulaşabilirsiniz. Kanalın hakkında kısmında mevcut. O şekilde yazabilirsiniz. Şu an altmış beş bine kadar geriledik. Daha da yemeye devam ediyor. Tekrardan oyun almasını bekliyoruz. elli tane spin geride kaldı. Hadi be oğlum. Lan az önce aslında güzel bir vurgun yaptık ama istediğimiz vurgun değildi. Tam böyle istediğimiz büyük vurgunlardan biri değildi o. üç yüz ellilik kasaya yirmi bir binlik kazanç bence az. Sizin için de azdır biliyorum. Aradaki orantıyı kurarsanız şu an elli üç binden oyundayız. üç yüz yetmiş beşlik bet. Gönder gelsin oğlum hadi. Hadi buradan sağlam olsun. Buradan güzel olsun. Lan şöyle ilk spinlerden bu sefer resimle başlayalım. Amına koyayım. Yumurta ağzına gelince son spinlere gönderiyor resmi. Şu an hala göndermiyor. Sinir ediyor ya beni. Vallahi sinir ediyor. Birinci resim. Götüne girsin bu resim. Dinamik yok, bir şey yok. İkinci resim gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu, süper oldu. Süper oldu, yirmi altı bin. Tek spinden buradan vurduk. İçinden geçtik. İçinden geçtik. Bir anda kasa tekrardan seksen binin üstüne çıktı şu an. Hadi oğlum. Lan yap bir şeyler daha. Son spin olur mu? Canın sağ olsun lan. Buradan güzel oldu. Hadi. Şimdi hız kaybetmeden, fazla spin çevirmeden direkt bizi oyuna al. Direkt oyuna girmeyi bekliyorum. Beti yükselsem mi diye düşünüyorum ama birazdan, birazdan dört yüze getirelim.
Bir yetmiş bine kadar bu betten zorlamaya devam edelim. Vermezse o şekilde yükseliriz. Şu an çevirmeye devam ediyoruz. Lan ne var şöyle büyük bir ara ödeme yapsam veya oyunu alsan diyecektim. Tekrardan oyundayız. yetmiş iki bin beş yüz, üç yüz yetmiş beşlik bet. Lan hadi oğlum lan. Hadi şuradan vurgun gelsin be oğlum. Boş geçme resimlerini. Güzelsin. Güzelsin abi. Buradan hiç fena değil. yedi bin beş yüz tek spinden koyduk kasaya. İndirmeye devam. Göndermeye devam. Dünün intikamını sağlam bir şekilde alalım. Vurgunu yaptıktan sonra kaçıp gidelim lan. Boş geçme işte orospu çocuğu, boş geçme. Güzel. Güzel. Devam. seksen beş bin, seksen altı bine geldik şu an. Son iki spin, iki resim düşer mi? Düşmüyor. Son spin düş bari bir şeyler. Yani bunun anlamı neydi? Bunun anlamı neydi? Dinamit atsaydın anlardım da. Götüne girsin o resim senin. Şu an seksen beş bine geldik. Zorlamaya devam edeceğim. Süper bir ara ödeme buradan geldi. Bir anda doksan bine kadar geldik. Hadi oğlum. Hadi bunların ardı arkası kesilmesin. Bunların ardı arkası kesilmesin. üç scatter tekrardan geldi. seksen beş binden bu sefer. Oyun bayağı bir açıldı. Bayağı bir hareketlendi. Şu an balıkçı sonuna kadar açık. Bu kadar açıkken vurgunu yapmamız lazım. Dinamitle beraber resim geldi. Hadi oğlum lan nereler patlar? Ananı sikeyim ya. Fena değil diyecektim de fena amına koyayım. Bu ne ya? İkinci resim işte bu fena değil. Buna fena değil derim. Şu an beş buçuk olduk. Önümüzde yedi tane spin var. İki resim daha düşerse artı on çarpı iki geliyor. Lan gelsin oğlum, boş geçme. Bak ya, topa bak ya, topa bak ya. Son dört spin. Resim geldi buraya. Hiç de fena değil. Hiç de fena değil. Buradan da aldık ödemeyi. Şu an doksan beş bine dayandık. Son iki spin lan, bir resim düş artık oğlum. Sol spin düşmen lazım. Saç baş yoldurma. Ananı sikeyim lan. dört yüzden yok ya. üç yüz yetmiş beş biraz daha devam. Biraz daha zorlayalım. Uğurlu geldi bu bet. Sık sık oyunu alıyor bu betten.
Belki diğer betlerde de öyle yapar ama şu an iyi giden tabloyu bozmak istemiyorum. Risk almak istemiyorum. Bu şekilde devam. Deli gibi bir ara ödeme yaptı. Acayip bir ara ödeme yaptı. yüz bin olduk. yüz bin olduk buradan. Devam oğlum. Devam, üç yüz yetmiş beş devam. Bir anda yüz bine geldi. Şok etti bizi. Devam etmesini istiyoruz. Acaba, acaba doksan binin üzerinden bir oyuna girer miyiz? doksan beş bin yedi yüz elli. Şu an oyunun içine giriyoruz. Hadi oğlum lan, bet de sağlam. Ne var şöyle otuz bin ödesen. Kasa yüz yirmi yüz otuz bine falan gelsin. Hadi aslan lan, lan ananı sikeyim. Bir resim atsan şuradan. İşini bitirmiştik. Fişini çekmiştik. yedi spin var daha. yedi spin var daha. Çok güzel şeyler olabilir. Yeter ki boş geçme. Son beş spin. Orospu çocuğu, bunlar nasıl boş geçiyor? Lan dinamikli bir şekilde bari şöyle sağlam şeyler patlattı. Oo, beş tane patlattı. Fena değil, gayet güzel. <clears throat> Gayet güzel oldu. Buradan tek spinden on iki bin yedi yüz elli koyduk kasaya. Balıkçı şu an alev aldı, devam ediyor. <clears throat> Ama yani boş geçen balıklardan sonra, az önce gördüğümüz şeylerden sonra bu, bu ödeme bize çok da büyük gelmedi. Devam oğlum, devam. üç yüz yetmiş beşi, üç yüz yetmiş beşlik bet bugün bize uğurlu geldi. Dünün intikamını çok sağlam bir şekilde aldık. Ama fazlasını istiyorum. Fazlasını istiyorum. Oyun bu kadar açıkken bırakıp gitmek istemiyorum. Hatta risk alsam mı diye şu an düşündüm, taşındım ve kararımı verdim. dört yüzlük bet. Biraz daha, biraz da buradan devam edelim. Ya üç yüz yetmiş beşlik bet ile dört yüz betlik arasında çok büyük bir fark yok. Anlatmak istediğim, e, oyun gidişatını bozmak istemiyordum. Buradan da süper oldu. kırk bin ödedi. Tek spinden kırk bin ödedi. Tek spinden kırk bin ödedi. Devam oğlum. dört yüzlük bet devam. Acayip bir şekilde ödedi. Acayip bir şekilde ödedi. Hiç beklemiyordum. Bu derece sağlam büyük bir ara ödemeyi beklemiyordum. Şu an hareketlendi iyice. İyice hareketlendi. yüz otuz yedi bin, yüz kırk bine dayandık. Hadi aslanım, alırsın buradan oyuna. Alırsın buradan oyuna. Arkadaşlar, isterse kasayı otuz bin yesin. yüz bine kadar dört yüzlük betten oyuna girersek bu kasa yüz elli bine rahatlıkla gelebilir. Ama o kadar da yiyeceğini zannetmiyorum. Bakalım görelim. Bakalım görelim, sağ solu belli olmuyor.
yüz yirmi bine kadar geriledik. Hadi buradan bir oyuna girer miyiz? Buralardan oyuna girsek çok tatlı olur. Çok güzel olur. Lan hadi be oğlum. Şu an deli gibi yemeye başladı kasayı. Lan hadi yüz binin altını görmeyelim abi ya. yüz binin altını görmek istemiyorum. Al bizi oyuna. Ananı sikeyim senin. Almıyor şu an oyuna. Oo, deli gibi. Deli gibi ödedi buradan. on sekiz bin. Güzel. Güzel. Tam böyle kasa azalıyor gibi olunca ödemesini de yapıyor. Aslanım benim, devam. dört yüz ellilik bet. Biraz daha risk aldım. Ödemeler devam ediyor. yüz otuz dört bin tekrardan geldik. Oo, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Aslanım benim. Arkadaşlar ben daha fazla şansımı zorlamayacağım. Bugün yetmiş binle geldik. Kasa yüz kırk bir bin dört yüze kadar geldi. Dünün intikamını çok ağır bir şekilde aldık. Şu an balıkçının içinden geçtik, eline verdik. Bundan sonrasında riske atmam. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.